Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Konuşmaktan dilim tutuldu çünkü bu sanırım 5. film ve dizi çekme çalışması video. <laughs> Hala saçmalıyorum. Evet, umarım bu sefer pek karmaşıklık çıkmaz ve prun diye video biter inşallah. Yani o kadar oldu. Gerçekten o kadar oldu. Yani en az bir saatimi harcamışımdır şu videoyu çekmek için. Listeleme benim için aslında bu ay başlamış bir şeydi ve artık dedim ki yani artık bir liste yapayım çünkü ben artık <laughs> film ve diziler çok fazla çığırından çıktı açıkçası ve bir listelemem lazım. Pandemide okuduğum kitapları ve izlediğim, bitirdiğim dizileri listelemiştim ama filmleri yapmamıştım. Ve filmleri de bu sefer yapıp böyle her ayda 2 sayfa harcayıp böyle güzel bir şey yaptım. Kitap videosunu çektim bundan önce çünkü ilk kitap ve filmleri aynı videoda yapmam lazımdı ve 30-35 dakika gibi bir süre sürdü ve ben bile izleyemezdim. Yani çok zaten konuş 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 nereye kadar. O yüzden film ve dizilere bir, kitaplara bir video çekmek istedim. O yüzden şöyle bir liste hazırlamıştım zaten. Umarım beğenirsiniz diyerekten hemen başlamak istiyorum. İlk önce dizilerden başlayayım. Bu sefer bir değişiklik olsun. Diziler ilk önce Get Evan'ı bitirdim. Get Even bütün gençlik, lisede geçen gençlik dizilerinin karışımıydı aslında. 4 tane başrolümüz var ve 4 başrolümüz de birbirinden çok farklı. İşte biri popüler kız, biri içine kapanık, biri inek, biri işte hiç böyle yani futbolla uğraşan, kariyerine işte ulaşmaya çalışan bir kız. Biri de işte çok serseri falan. Yani 4 tane kızımız var açıkçası. Ve bunlar da işte okula zorbalık yapan kişileri derslerini veriyor ve DGM, Don't Get Mad olarak bir grupları var. Kim olduklarını bilmiyorlar. O yüzden de saklı bir sır olarak aslında. Ve dizi de böyle geçiyor. Bir sezonluk 7-8 bölüm olması gerekiyordu. Her bölümde 40 dakika olan bir diziydi. Eğlenceli, çerezlik bir filmdi. Başroller gerçekten çok tatlı ve eğlenceliydi. O yüzden izlenebilir bir dizi. İzlemenizi öneririm. Diğeri de 11-22-63, yani 22 Kasım 1963. James Franco oynuyor. İlk önce burada bir duralım. Burada bir duralım. James Franco oynuyor. Başrollerinde gerçekten çok güzel bir diziydi. Bilim kurgu. Zaten Stephen King'in kitabından uyarlanmış bir diziydi ve James Franco'nun da oynaması ayrıyeten bir hava kattı. Ve ben zaten zamanla alakalı zaman döngüsü, tavşan deli, işte aynı zamana gidip gelmek falan çok eğlenceli. Ve ben çok severim böyle şeyleri. Ve on 11-22-63. Tabii şey diyor işte, Previously on 11 22 63 diye böyle çok hızlı bir şekilde söylüyor ve bayağı güzel şey böyle Previously on Teen Wolf gibi bir şey. Ama konuşma kes, doğru düzgün <laughs> konuş. Konumuz baş karakterimiz bir edebiyat öğretmeni ve her zaman gittiği restoran sahibinin hastalandığını görüyor. Ve nedeni belli çünkü belli değil çünkü çok sağlıklı biriydi ve bir anda hastalandığını görüyor. Ve onun ağzını arıyor, ağzını arıyor, çok zorluyor ve en sonunda onun bir zaman geçişinin olduğu restoranda bir kapı dolaba girdikten sonra Kasım 1960'a 10 Kasım, 10 Kasım değil 20 Kasım da olabilir, hatırlamıyorum. Bilmem kaç 1960'a gidiyor. Tam olarak 11.58'e gidiyor. Her gittiğinde aynı olaylar. Mesela pembe bir araba geçiyor. Süt şişesi yere düşüyor. Birileri kavga ediyor falan. Hep aynı şeyler. Hep aynı şeyler. O yüzden tavşan deliği deniyor buna. Ve bizim başrolümüzün amacı restoran sahibinin yıllar boyunca yapmayı denediği ve bu yüzden hasta olduğu JF Kennedy'nin suikastını engellemek. O yüzden 3 yıl boyunca orada kalıp işte bu suikastı engellemesi gerekiyor. Görevi bu. Ve işte bahislerin cevaplarını önceden bilerek bahis oynayarak işte birkaç işte çalışarak geçimini sağlıyor ve arkadaş ediniyor, aşık oluyor ki aşık olduğu Sarah çok güzel bir kadın, çok eğlenceli, çok yani ılımlı bir kadındı ve aslında zamanın, geçmişin geleceğe nasıl böyle etkili olabileceği, nasıl her şeyi değiştirebileceğini ve geçmişin değiştirilmemesi gerektiğini anlatan bir diziydi bana göre ki zaten öyle. Çok çok tatlıydı ya. Bence koşun izleyin. <laughs> Zaten tek sezonluk, büyük ihtimalle 7 bölümü vardı. Her bölümde 40 dakika 45 dakika arası bir film, diziydi. The Vampire Diaries. Birisi ilk sezonunu izledim sadece. İlk sezonun ilk sezonu. <laughs> İlk sezonu izledim sadece. Zaten Teen Wolf'a çok benzeyen bir dizi olduğunu söylüyorlar. Daha ilk sezonda olduğum için pek bir fikrim yok açıkçası. Damon ve Stefan Salvatore kardeşlerin Mystic Falls'ta Elena ile birlikte işte hikayelerini anlatan güzel gençlik bir dizisi. Yine mükemmel, ulaşılamaz bir lisede derssiz hatasız gençlerin hayatını anlatıyor açıkçası. Hepsi de güzel bak. Hepsi de güzel, hepsi de yakışıklı. Hepsi de zengin. Hiç fakir yok. Fakir olan ne? İki katlı evi, son model telefonu, her gün farklı kıyafet falan filan. Her neyse. Bu artık klasikleşmiş bir fikir olduğu için yargılamayacağım. Diğeri Office. 2 ve 3. sezonları izledim. Office 9 sezonluk bir sitcom ve her bölümü 21 dakika, 20-21 dakikadan oluşuyor. İlk sezonu yani diğerlerine göre kötüydü ve ikinci sezonu, üçüncü sezonu gerçekten güzeldi. Office Mesela Michael Scott, Dwight, Pam, Jim, bunlar başroller. Zaten bir kağıt şirketi Dunder Mifflin'de çalışan sıradan karakterleri, sıradan çalışanları, sıradan hayatını anlatan ama renkli kişilikleriyle çok eğlenceli bir hal alan bir sitcom dizisi. Bence kesinlikle izleyin. Diğeri de Self-Made nokta iki nokta üst üste Inspired by the Life of Madame C.J. Walker. Madame C.J. Walker'ın biyografi dizisi. Gerçekten temizlikçiden başlayıp milyoner olmaya kadar giden mükemmel bir başarı hikayesi. Bence 4 bölümlük bir Netflix mini dizisi. Octavia Spencer oynuyor. Bence kesinlikle bir şans verilmesi gereken bir dizi. Zaten 4 bölüm, hayatından hiçbir şey gitmez. 40 dakikayla 49 dakika arasında değişen bir zamanı var. O yüzden bence kesinlikle izlenebilecek bir diziydi. Aralık ayında yaptığım filmler. Filmlerde gerçekten fazla. 25-26 tane izledim. Ama daha fazla izleyebilirdim. Çünkü neden? Dersler, performans, sınavlar olacak. Sınavlar iptal edildi. İşte performans, ödev, proje falan. Hepsi bunlardan notları vereceği için daha fazla yoğunlaştık. O yüzden yapabildiklerim bu kadar. Filmlerde ilk önce şunu söyleyeyim. Marvel serisini kronolojik, yani zaman ölçüsüyle tekrardan izleyeceğim. Çünkü izlemek istiyordum ve çünkü daha kolay anlaşılması, daha böyle ritmik bir şekilde gitmesi, olayların sıra örgüsüyle gitmesi daha eğlenceli ve daha anlaşılabilir hale geliyordu. Ve ben de bu ay bunu gerçekleştirdim. Aslında Kasım'dan yaptım. Kasım ilklerini izledim. İşte sonunda Aralık'ta bitti. İlk olarak Avengers Age of the Ultron, Ultron çağı bence çok güzel bir filmdi. Yani her filme yorumu katarsam 30 dakika falan olabilir. O yüzden şunu söyleyebilirim açıkçası. Age of the Ultron Avengers'ın ikinci filmi ve çok güzel. Karakterler tam böyle yerine oturuyor. Zaafları, birbiriyle arkadaşlığı, birbirine birliği falan. Gerçekten çok güzeldi. Onu söyleyebilirim. Ant-Man. Avengers'ın açılış sahnesi çok hoşuma gitti. Ormanda savaşıyorlardı birlikte. Çok tatlılardı. Diğeri de Ant-Man. Ant-Man karınca adam diye çevriliyor. <laughs> Hiç kimse bilmiyordu. Bir dakika. Hiç kimse bilmiyordu. <laughs> Ant-Man, ilk önce şunu söyleyeyim. Scott'ın ailesine ve çocuğuna ne kadar bağlı olduğu ve hapishaneden çıktıktan sonra işte Ant-Man, Ant-Man mi ona da falan deyip işte olaya katıldığı çok tatlı bir filmdi. İlk yarım saat gerçekten çok sıkıldım ama sonra şöyle oturup bitirdim diziyi ve gerçekten çok tatlıydı. O yüzden Scott Lang'e buradan teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz falan.
Neyse. Clouds, Clouds bulutlar demek ve gerçek hayat hikayesi. Gerçek hayat hikayesinde baş karakterimiz kansere yakalanıyor maalesef ki ve en yakın arkadaşıyla birlikte lisede okuyorlar. O lisede de zaten sevilen biri, eğlenceli biri açıkçası. O yüzden de çok güzel bir kalbi var. İşte herkes onu seviyor. Ailesiyle arası çok güzel falan. Ve arkadaşıyla birlikte en büyük hayalleri müzisyen olmak ve bu hayaliyle birlikte çalışmaya başlıyorlar. İşte beste yapıyorlar, şarkılarını müzeler, balolarda falan çalıyorlar falan. İşte ne bileyim metroda çalıyorlar. Çok eğlenceli oluyor. İşte o aslında umutları, mutluluklarıyla birlikte sonu gerçekten ağladım. Sonunda ağladım. Hayalinin sonunda gerçek olması bence bu bir spoiler değil. Bu hayalle başlayan her filmin sonunda hayalin gerçek olması değil bir sanırım bir yasa var. Her şey oluyor çünkü. O yüzden çok tatlı bir filmdi. Çok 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 güzeldi. İzlenmesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Dördüncüsü Imitation Game. Imitation Game Benedict Cumberbatch'in oynadığı. Çok güzel yine artı 180 IQ ile dahi rolünü oynadığı çok güzel bir filmdi. Enigma, İkinci Dünya Savaşı, Almanya ile İngiltere arasındaki o savaş, işte insanların neler çektikleri, kamera, okey biliyoruz neler olup bittiğini ama insanların o anki duygularını gerçekten çok güzel yansıtan bir filmdi ve küçüklüğünde Alex Lawther oynuyor. Alex Lawther da çok sevdiğim bir oyuncu. End of the Fucking World'de de James'ı canlandırıyordu. Oradan zaten tanıdım ve çok güzel bir oyuncu idi. Diğeri Harry Potter 6 bunu arkadaşımla bir izlemiştim. Arkadaşım buradaysa zaten biliyorum onu. Selam. Sonunda kendim bitirmiştim çünkü onu sonunda bitirememiştim. İnternet sorunları yüzünden. Karayip Korsanları 3 ve 4, Captain Jack Sparrow, yine Orlando'nun aşık olduğum bir karakteri William Turner ve Elizabeth Turner'ın Karayipler'de geçen korsanların maceraları. Hiç kimse bilmiyordu. Ortalığı aydınlattım falan. Yani gerçekten çok güzel bir film serisi. Zaten klasikleşmiş bir seri. Seveni var, sevmeyeni var, izleyeni var, izlemeyeni var ama herkes neredeyse biliyordur. O yüzden 3 ve 4'ünü arda arda bitirmiştim. Öyle hatırlıyorum. Captain America of Winter Soldier. İkinci filmi ve Bucky'nin ölmediğini görünce şöyle oldum. Ne? Nasıl yani ölmedi mi? Falan oldum. Çünkü ilk filminde First Avengers'tı sanırım. O ilk filmi gerçekten çok güzeldi filminde ve Bucky böyle trende tutunurken yere düşmesi falan çok üzülmüştüm. Ve dedim ki nasıl ya, o başrolün en iyi arkadaşı o ölemez falan olmuştum. Ve ikinci filmde bir savaş makinesi olarak döndüyse de döndü. Döndü sonunda, adam da oldu ama döndü sonunda. <laughs> Gerçekten çok güzel bir filmdi. Galaksinin Koruyucuları 1 ve 2 en favorim Rocket, Rocket ve Quill. Rocket ile Star-Lord. Groot zaten çok tatlı, çok tatlı. İkinci filmde çok tatlı özellikle. Galaksinin Koruyucuları 1 ve 2'yi bitirmişim. Gerçekten çok güzel. Yani komedi, aksiyon, bilim kurgu hepsini arada olduğu uzayda geçen ve çok güzel. Gamora ile Quill'in arasındaki Rocket'le Groot'un asla bizim anlayamayacağımız ve Asgard'da seçmeli ders olarak veren Grootçe'yi bile aralarında konuşmaları falan çok tatlı. Çok tatlı. Diğeri ise Looks That Kill. Looks That Kill'in konusu da yani bunları şu ana kadar konularını zaten çoğunlukla biliyorsunuzdur. Bunlar çok klasik filmler. Looks That Kill'i bilmiyor olabilirsiniz. Looks That Kill'de de baş karakterimizin çocuğun yüzünü gören ölüyor. Çünkü yüzün çok güzel olduğunu söylüyorlar. Çok mükemmel bir yüz olduğunu söylüyor. Ve işte mesela doğduğunda <laughs> nasıl <laughs> detone oldum ama oradaki işte hem hemşireler, doktorlar falan hepsi ölüyor. Ve annesi bakmadığı için, yüzüne bakmadığı için ölmüyor. Ve bunun gerçekten tescillendiğinde işte yüzünü bezle, işte gözlük, şapkayla idare ediyorlar. Ve en yakın arkadaşı Maze Runner'daki Minho ile birlikte işte takılıyor ve sonra bir kadınla tanışıyor, bir kızla tanışıyor ve kızın da çok az rastlanan bir hastalığı var. Onda da işte duygular, herhangi iyi veya kötü bir duygu kalbinin büyümesiyle ve neden oluyor ve o yüzden onda çok riskli bir durumu var açıkçası. Açıkçası çünkü filmde açıklı asla belli etmiyor. Bu benim kendi yorumum. Ve çok güzel bir aşk ve drama filmiydi. Çünkü yine ağladım. Diğeri ise It 1 ve 2. It çok güzeldi. It o Pennywise. Çok güzel bir filmdi. Gerçekten Beverly, Stanley, Bill çok tatlılardı. En çok onları seviyorum sanırım. Evet, en çok onları seviyorum. Yani diğer çocuklar sonra 27 yıl sonra tekrardan bir araya gelmeleri, Pennywise'ı öldürmeye çalışmaları falan gerçekten aralarındaki birliği çok fazla ortaya çıkartıyor. Gerçekten çok fazla ortaya çıkartıyor. Zaten orada oynayan çok fazla karakterini büyüdüğünde yani mesela Finn Wolfhard şu anda Stranger Things'te, yani Stranger Things. I'm Not Okay With This'in baş karakteri Beverly ile Stanley. Onlar bu bir de geldi 2019'da Netflix'te. Diğerleri zaten Jack Degreser. O da öldü. Filmde öldü. Burada değil. <laughs> Hayır, sakin. Sakin. Hayır, burada ölmedi. Hayır, yani gerçekten çok güzel bir filmdi. Sevdim yani. Güzel.
Çünkü korku filmi ve herkes korku filmine illaki ön yargı, işte kan, işte çok fazla kötü şey var. Evet, gerçekten fazla var ama korku filmlerinde en izlenebilesi filmlerden biri ve gerçekten çok güzel. Çünkü Pennywise'ın gerçek olabilme ihtimali çok düşük. Yani böyle bir olayın gerçek olabilme ihtimali gerçekten çok düşük. O yüzden çok paranoyak bir insanmışım eskiden. Yani eskiden çok paranoyaktım. Ve bu huyumu bıraktığım için de kendime teşekkür ediyorum. Ve korku filmleri artık izleyebiliyorum. It 1 2. Onları bitirdikten sonra Percy Jackson 2. Canavarlar Denizi. Canavarlar Denizi de çok güzel bir filmdi. Cyclops, yani Percy'nin üvey kardeşi olduğunu öğrendikten sonra işte aralarındaki bağ, Athena'nın kızının adı neydi? Hatırlamıyorum. Sati ile birlikte işte Canavarlar Denizi'ndeki kürkü bulmaya gidiyorlardı. O kürk de işte ağacı iyileştirecek. Kampı koruyacak. Çünkü kampın şeyi bitti. O boynuzlu ve o şeyler hastalandı ve yok oldu. Çünkü bizim çocuklar asla savaşamaz ve ölürler. O yüzden biz ne yapıyoruz? Maceralara oturuyor. <laughs> Maceradan maceraya. Çok güzel bir birliktelik filmiydi. Çünkü aralarındaki bağ çok güzeldi kesinlikle. Diğeri de Black Panther. Black Panther çok güzeldi. Çok güzeldi ve Chadwick Boseman'ın ölmüş olması gerçekten beni çok üzüyor. Yani insanlık öyle bir insanı kaybetti, tamam mı? Çok konuşmak istemiyorum. Çok güzel filmdi. Gerçekten çok güzel filmdi. Diğeri ise Contagion. Contagion koronavirüse çok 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 fazla benzeyen bir virüs. O yüzden yaşadıklarını, oradaki insanların yaşadıklarını çok fazla anlıyorum. Zaten Covid-19 çıktıktan sonra izlenmeleri çok daha fazla arttı. Ve gerçekten anksiyetem %20'den %80'e gibi bir şey çıktı. O yüzden çok iyi bir filmdi. Herkesin bence bu dönemlerde kesinlikle izlemesi gereken bir şey. Yani şöyle oldum dokunma falan diye. Yani çünkü içiyor. O içen kişi mesela bir şey içiyor, çay içiyor. Çay içmiyor orada açıkçası. Ve garsonu kaldırınca garsona bulaşıyor. Garson otobüse biniyor, otobüstekine bulaşıyor. Otobüsteki çocuğunu öpünce çocuğuna bulaşıyor. Çocuğu okulda gidiyor, okula bulaştırıyor. Yani çok fazla döngüde, çok fazla döngüde ve bunu en ince ayrıntısına kadar işlediği için yapımcılara ve yönetmenlere teşekkür ediyoruz. Diğeri Captain America Civil War. Üçüncü filmi. Üçüncü filmi. <laughs> Yaklaşık üçüncü filmi. Ve gerçekten Tony ile Steve'in ayrıldığı, yani hiç dış dünyayla alakalı o olayınız yokmuş gibi aralarında da savaşlar ve ikisini de kendilerince haklılar. Ben burada takım tutmuyorum ama son olayda Tony haklıydı. Kesinlikle son olayda Tony haklıydı. Diğeri ise Captain America, bunu bitirdim. Karayip Korsanları 5 ve Jack Sparrow'un artık Captain Jack Sparrow'un artık Karayip Korsanları'nda olmaması üzücü.
<laughs> Gerçekten çok güzel bir film serisi. İlk önce bunu söyleyeyim. Avengers Infinity War ile Endgame. Bunları aynı gün izledim. Çünkü Infinity War bittikten sonra yerimde duramadım ve Endgame'i açtım direkt. Çünkü çok güzel bir filmdi. Yani Infinity War gerçekten çok güzeldi ve geri makine, yani zaman makinesini icat edip Tony'nin yüksek zekası ve Scott'ın düşüncesi ile birlikte bir zaman makinesi icat ediyorlar ve geriye dönüp taşları ele geçiriyorlar ve her şeyi yerine getirmek için savaşıyorlar ve çok fazla gururlandım. Infinity War'da da ama en fazla Endgame'de. Endgame'de o kadar böyle <laughs> tüylerim diken diken olan bir sürü sahne vardı ve 4 kere ağladım. 4 kere ağladım. Bunları söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum ama zaten çoğu kişi, izleyen kişi tahmin ediyordur. Tony'nin ve Sasha'nın ölmesinde çok fazla ağladım. Kızının 3000 kat daha çok seviyorum cheeseburger ve Happy'nin ona benzetmesinde ağladım. Zaten ağlıyordum, daha fazla ağladım. Steve'le Peggy'nin dans etmesi çok tatlıydı, orada <laughs> ağladım. Bu gülünecek bir durum değil. Evet. Devam edelim. Spider Far From Home. Bununla birlikte Marvel serisi bitti. Ve Far From Home gerçekten Tom Holland ve Zendaya'nın işte başrole çıktı ve halüsinasyonların işte kameraların neler yapabileceği, insanların hiçbirine güvenmemeniz <laughs> gerektiğini, gördüğünüz şeye dahi güvenmemeniz gerektiğini anlatan bir filmde. Bence ilk filme göre güzel bir filmdi. İlk film de güzeldi aslında. Daha güzel yani. İlk filme 7 veriyorsam buna 8 veriyorumdur. Help! Duyguların Rengi. Duyguların Rengi kitabı bende var şurada. Hala okumadım ama filmini izledim. Şuradaki Bayan Healy çok gıcık ve egosu çok yüksek bir kadın. Emma Stone'un canlandırdığı oyuncu adı neydi? Gilly. Bilmiyorum. Bu da Ably. Ably gerçekten çok güçlü bir kadın ve May'nin bakıcısı. May de çok küçük kız ve aralarına gerçekten gerçek annesi gibi bakıyor. Çünkü annesi hiçbir şey bilmiyor. Annesi hiçbir şey bilmiyor. Ve Octavia Spencer'ı canlandırdığı mini karakteri. Ve aslında hizmetçiyle normal insanın hiçbir farkı olmadığı, cilt renginden ötürü hiç kimseyi ayırt etmemeniz gerektiğini düşünen ırkçılığa karşı mükemmel bir filmdi kesinlikle. Yani izlemeniz gereken bir filmde. Yani bunu okuyacağım yani. Kesinlikle okuyacağım. Özellikle o kadar iyi bir filmdeyken kitabının iyi olmama gibi bir olasılığı yok bence.
Diğeri Tenet. Son 3 yılda anlaşılabilmesi en zor bilim kurgu filmlerinden biriydi ama Allah'tan anladım. Robert Pattinson oynadığı için bence çok iyi bir izleme nedeni. Çok güzel bir filmdi. Bence yani çok güzeldi. Zamanla alakalı evrilmişler mermilerle başlıyor. Sonra işte aslında insanların kim olduğu, gelecekten geçmişe gelmiş ama seni çok şaşırtan insanlar olduğunu gerçekten ve asla yapmayacağın şeyleri yaptığın, insanlar uğruna kendini feda ettiğin bir filmdi. 2 saatlik bir filmdi sanırım. Yani izlenmesi gereken bir film. Diğeri Karanlık Zihinler. Karanlık Zihinler de çok tatlı bir filmdi açıkçası. Karanlık Zihinler Liam. Liam adamdır. Liam adamdır <laughs> değil yalan. Liam gerçekten çok tatlı bir karakterdi. Çok güzel bir karakter. Yani gerçek olması çok zor bir karakterdi. Karanlık Zihinler zaten başrolümüz turuncuydu. Liam maviydi. Chubby yeşilli, Zoo da altın. Yani her ana karakteri bir renk düşüyor. Burada da işte çocukların %90'ının öldüğü, %10'unun da güçlere sahip olduğu bir dönem. Bu çocukları kamplara, yani 5. dalgadaki gibi kamplara gönderiyorlar. İşte kamplarda işte izole altında duruyor. İşte birbirlerince dışarı çıkmalarını yasaklıyorlar falan. Ve bizimkiler kaçıyor. Aslında birden yollu kaçıyor ve birbirleriyle buluşuyorlar açıkçası. Bizim baş karakterimiz Chubby, Zoo ve Liam'ın mavi otobüsünü buluyor ve oradan geliyor. Birbiriyle arkadaş <laughs> oluyorlar ve çok güzel bir maceraya atılıyorlar. Kesinlikle izlenmesi gereken film. Bu kadar. Bitti sonunda. Bitti sonunda, 23 dakika oldu. Demek ki her şey filmde bak. Kitaplar hemen bitiyor. Her şey filmde. Film ve diziler de hemen bitti zaten. Film. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Bu da sanırım hangisini önce atacağımı hiçbir fikrim yok. Ama 2020'nin son videoları, son iki videosu ve umarım 2021 çok daha güzel bir yıl geçiririz. Yani pandemiden evde kalmayız. Covid-19 bitti, şimdi mutasyona geçti. O daha da kötü bir hal almaz. Aksine daha da iyi bir hal alır. Aşılar, işte herkes aşı olur falan filan filan. Umarım güzel bir yıl geçiririz herkes. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. <laughs> Bye bye.